Günümüzde bir şey var işte, internetten ne kadar okunduğuna bakıyorsun. Ama internette de bu internet kafeler vesairelerden dolayı kavga ve küfür yazanların şeyi, yani ben çok net biliyorum bir yazıma hangi başlığı koyarsam ertesi gün ne kadar tık alacağını, çok da denedim onu.
Hmm. Hmm. Yani mesela cinsellikle ilgili başlık atmak çok moda son dönemde.
E, cinsellik okunuyor. Böyle sanki biraz hakaretamiz başlık atarsanız internette böyle meydan okuyan, hadi lan falan gibi üç tane başlık atın.
Hani şiddet, küfür, cinsellik. Hmm.
O internet sıralaması hemen e, yukarı doğru çıkar.
Öyle mi?
E, biraz şey, Türkler kendileri kavga etmektense başkalarının kavgasını seyretmek ve araya da girmeden <laughs> rahat rahat <laughs> keyifle izlemek hoş.
Seyretmeyi tercih. Hmm. Yani bu da çok ilginç. Şimdi bu noktada tabii köşe yazarları olarak işiniz daha da zorlaşıyor. Çünkü rekabet e, ortamı çok farklılaştı. Şimdi böyle küfür etmek, değil mi? Cinsellikten bahsetmek, kendi özelinizden bahsetmek, birilerine laf atmak, bunları yapıyor musunuz? <laughs> Yapmadığınız zaman ne oluyor? Tiraj mı kaybediyorsunuz?
Vallahi <laughs> şimdi
<laughs> Bu rekabet koşullarında <laughs>
Ama hem Ali Bey hem Altan Bey o konuda şanslı. Daha siyasi gazetelerde yazıyorlar. Yani e, o gazeteyi, o gazeteleri alan insanların
böyle baskılar yok mu Cumhuriyet'te, Radikal'de?
yok, bana illa cinsellik yazacaksın diyen hiçbir neşriyat müdürü olmadı şimdiye kadar.
talepleri de belli. <laughs>
Ya. Ama biz seninle bir kere yaptık galiba.
Demediler mi Altan Bey? <laughs>
Biz bir kere Altan Öymen'le e, gazetenin tirajını arttırdık.
Evet, yani, e,
O yüzden başlamadık ama o Malik Yalacı'nın Akşam Gazetesi'nde çalışıyorduk. Avrupa'da da bu cinsel devrimin olduğu dönemdi. Biz iddia ettik ki bu iş e, yani bunun e, sosyolojik nedenleri vardır.
Müşterisi.
Bunu bu şekilde anlatabiliriz. Beraber Avrupa'ya gideceğiz, tetkikatta bulunacağız. E, herhalde siyasi tetkikattan daha cazip.
Ya. <laughs>
Neyse. Fakat Malik Bey dedi ki, ya dedi şimdi siz hemen yaz mevsimine bir şeyler hazırlayın dedi. Bırakın işin bilimsel tarafını dedi. Ve galiba otuz gün mü?
otuz gün falan süren bir tefrika şey.
otuz gün falan sürdü. Birimiz bırakıyorduk, birimiz alıyorduk.
Yalnız imzamızı imzamızı atmamıştık.
İmzamızı atmadık.
Hay Allah. Hay Allah.
Hatırlarsın.
Çok muhafazakar bir yazı işleri müdürümüz vardı. Hayatta en büyük korkusu e, müstehcenden şey açılmasıydı, e, dava açılmasıydı.
Dava açın.
Açıldı garibim.
<laughs> Ona açıldı. Bizim imzamız yoktu.
Bugünleri görsek de bilmiyorum yaşıyor mu hala?
Hayır biz dedik ki, biz, yok maalesef biz bu konuyu ciddiye alarak yazıyoruz dedik. Eğer ciddi bir inceleme yaptırırsanız e, imzamızı koyarız. Yok böyle yap derseniz yaparız ama imza koymayız dedik.
Halbuki bugün imzanızı
Tiraj almış mıydı?
Efendim?
Tiraj.
Almıştı, almıştı.
almıştı. Halbuki bugün e, imzanızı daha büyük
Genellikle kışlalarda, hapishanelerde ve yatılı okullarda tirajımızı müthiş
Ama şöyle bir
daha büyük puntolarla atmanız lazım bugünkü gazetecilik
arttırdık. Evet.
şöyle bir e, çelişki vardı.
ortamında, değil mi?
Şimdi
Ama bugünkü gazetelerde genellikle Kendi deneyimlerinizi anlattığınız zaman daha ilginç olabiliyor galiba.
Daha da zor yani rekabet, değil mi? Şimdi bugünkü <laughs> gazetecilerle rekabet etmek daha da zor.
E gayet tabii efendim. Daha zor.
Şimdi yalnız şöyle bir şey vardı o tecrübede. Yani akşamda bu çıktı, bir tiraj aldı. Fakat şeylerden, diğer okur kesimlerinden e, tepki gelmeye başladı. Yani e, onu hatırlarsan ve gazete içinde tartışma başladı. Diğer e, okur kesimleri de diyor ki biz aileye, eve geliyor gazete, çoluk var, çocuk var falan. Bunların e, şeyinde e, yani olur, bunlar bırakırlar mı korkusuyla sonuçta e, şey yaptık. Bilimsel bölümünü falan zaten e, istemiyorlardı. Öyle kaldı.
İstemiyorlardı zaten, biz de helak olduk ya. <laughs>
Evet.